Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün 5 Eylül günlerden pazartesi. Yeni bir haftanın başlangıcında gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine baktığımızda Osman Gazi'de yüz yüze buluşma başlıklı haber bizi karşılıyor. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Yüz Yüze 100 Gün programı kapsamında Soğanlı Mahallesi'nde mahalle sakinleri ve esnafla bir araya geldi. AK Parti Bursa İl Başkanlığı'nın başlattığı Yüz Yüze 100 Gün programının durağı Soğanlı Mahallesi oldu. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, AK Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç ve AK Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Ufuk Cömez, Soğanlı Mahallesi sakinleri ve bölge esnafı ile buluştu. Hemen altındaki habere bakacak olursak, AK Parti bir ilki hayata geçiriyor başlıklı haberdeyiz. AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan, sosyal devlet hizmetlerinden faydalanan ailelerin çocuklarına anaokulu müjdesi geldi. AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğinde yürütülen Anaokulu Ana Sınıfı programı ile Türkiye genelinde 1 milyon çocuğa destek verileceğini açıkladı. Ve geçelim bir diğer haberimize. Süper meyve Aronya'nın hasadı başladı. Son dönemde hem ülkemizde hem de İnegöl'de popüler olan ve bu yıl 600 dönüm alanda üretilen süper meyve Aronya'nın hasadı başladı. Sıradaki haberimizin başlığı ise hırsızlık şebekesi yakayı ele verdi. Bursa'da ve diğer iki ilde toplam 7 hırsızlık olayına karışan şüpheliler 35 bin araç incelenerek İstanbul'da özel harekat destekli operasyonla yakalandı. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak, Tahıl koridorundan 1,7 milyon ton yük taşındı. Tahıl koridoru anlaşması kapsamında ilk bir ayda 1 milyon 680 bin 396 ton yük taşındı. Yükün %23'ü ise Türkiye'ye geldi. Ve sıradaki haberimiz ahşap ev kül oldu. Bursa'nın Yenişehir ilçesinde ahşap bir evde çıkan ve yan binaya da sıçrayan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Sürmanşete bakacak olursak, bakanlıktan Türkçe kılavuz uyarısı. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, piyasaya arz edilen ithal mallarda Türkçe kullanım kılavuzu zorunluluğu olduğunu söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi Bursa Milletvekili Vahapoğlu'nun soru önergesini cevaplayan Bakan Muş, kurala uymayan firmalara satışını yaptıkları her bir mal için 200 TL para cezası kesildiğini ise açıkladı.
Bursa Haber gazetemizin 15. sayfasındayız. Bursa Spor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımızsa timsahın gözü 3 puanda. Bursa Spor Lig startını bu akşam Afyon deplasmanında verecek. Afyon Zafer Stadı'nda saat 20'de başlayacak olan karşılaşmada Yeşil Beyazlı ekibin hedefi mutlak galibiyet. Ve taraftar takımının yanında olacak. Bursa Spor taraftarı Afyon'da takımının yanında olacak. Afyon Spor Kulübü deplasman tribünü bilet fiyatını 15 lira olarak belirledi. Ve Merve Tuncel'dense altın madalya. Milli sporcu Merve Tuncel, Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda 400 metrede altın madalya kazandı. Buradan kendisini tebrik ediyoruz ve Yeni Dönem gazetesine geçiyoruz. Manşetimizde beklentimizi karşılamadı başlıklı haber var. Okullar 12 Eylül'de başlayacak yeni eğitim öğretim dönemine hazırlanırken Öğretmenlik Meslek Kanunu kapsamında uygulanacak kariyer sınavına tepkiler devam ediyor. Eğitim Birsen Bursa Birnoğlu Şube Başkanı Ramazan Acar, yasa dar çerçeveli olarak çıktı, beklentimizi karşılamadı dedi. Ve Bahçeli'nin açıklaması mevcut, adayımız belli, kararımız net dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Sivas'ta gerçekleşen mitinginde halka hitap ederek seçim çalışmalarına start verdi. Adayımız belli, kararımız net diyen Bahçeli, hedefimiz Sayın Erdoğan'ın açık ara kazanmasıdır şeklinde konuştu. Sıradaki haberimizin başlığı ise ekonomide 3 yıllık yol haritası çizildi. Orta vadeli program resmi gazetede yayımlandı. 2023-2025 dönemi ekonomik hedefleri yenilendi. Enflasyon hedefi bu yıl için %65 olurken işsizlik hedefi %10,8 olarak belirlendi. Orta vadeli programla 3 yılda 2 milyon 661 bin yeni istihdam öngörülüyor. Sürmanşette ise Acemlere nefes olacak başlıklı haber var. Yapılan çalışmayla caddenin bölünmüş yol olarak yeniden düzenlendiğini söyleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, İzmir ve Mudanya yönünden gelen araçlar Acemler Kavşağı'nı kullanmadan Odunluk, Dik Kaldırım ve Beşevler'e kolaylıkla bağlantı sağlayabilecek dedi. Meydan gazetesine bakalım. Manşetimizde İzmir'i unutma, komşuyu sarstı başlıklı haber var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'ın provokatif hamleleri için söylediği İzmir'i unutma, bir gece ansızın gelebiliriz sözleri Yunanistan'da büyük yankı uyandırdı. Söz manşetlere taşındı. Erdoğan'ın sözleri Yunanistan'ın gündemine damga vururken Yunan medyası da sert yorumlarda bulundu. Adeta panik havası yaşayan Yunan medyası, Erdoğan'dan yeni bir meydan okuma, Erdoğan'dan Yunanistan'a saldırı, Erdoğan'dan provokasyon başlıklarını atarak haberlerini verdi.
Geçelim bir diğer haberimize. Karacabey'e değer katacak başlıklı haber var sırada. Karacabey Belediye Başkanı Ali Özkan, hızlı tren şantiyesinin kurulacağı alanı ziyaret etti. Özkan, hızlı tren projesinin Karacabey için çok önemli bir gelişme olduğunu vurguladı. Ve gençler doyasıya eğlendi. Nilüfer Belediyesi'nin bu yıl 6. kez düzenlediği Nilüfer Müzik Festivali, Balat Atatürk Ormanı'nın eşsiz doğasında müziğin yıldızlarıyla parladı. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'in de katılımcılar arasında yer aldığı festivalde gençler doyasıya eğlendi. Ve gözleri Yıldırım'a çeviriyoruz. Huzura Yıldırım'dan katkı. Yıldırım Belediyesi vatandaşların boş zamanlarında huzur ve güven içinde dinlenip çocuklarıyla zaman geçirebileceği park ve yeşil alanların sayısını arttırmaya devam ediyor. Yıldırım Belediye Başkanı Yılmaz, Yıldırım'a yeni nefes alanları oluşturduklarını ifade etti. Sürmanşete bakacak olursak, okullara ilk adım. Okullar 2022-2023 eğitim ve öğretim yılı okul öncesi eğitim ve ilkokul 1. sınıfa başlayacak öğrenciler için bugün açılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nca bu yıl ilk kez uygulanacak yeni uyum eğitimi programı kapsamında öğretmenler öğrenci velileriyle de buluşacak. Ve bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.